Ya zaman bugün satın alamayacağımız en kıymetli, en değerli şey ve sen benim en değerli, en kıymetli şeyimi çalıyorsun benden. Ve karşılıksız çalıyorsun bunu. Selamlar. Dün biraz gergin bir gün geçirdim. Kiminiz vakıftır konuya, kiminiz değildir ama buradan küçük bir özet geçmek istedim. Şimdi bazılarımız vardır böyle pire için yorgan yakar. Aha ben de o tayfadanım. Onu söyleyeyim. Ee, son bir hafta, bir buçuk haftada falan böyle saçma sapan muhabbetler yaşamaya başladık. Bu da beni çok germeye başladı. Özellikle bu yaptığım işi sekteye uğratmaya başladı. Zaten Almanya'da işveren bulabilmek ya da işte bu işi yapan adam bulabilmek adına çok ciddi bir çaba sarf ediyoruz. Geri geliyor gecenin ikisinde üçünde telefon trafiğimiz oluyor falan. Ve o işler bizim için değerli. Sebebi de şu: iş olursa biz buradan birilerine iş bulup para kazanabileceğiz. Olmazsa olmaz. Yani bu sistemin bir anlamı olmaz. Ee, ve son bir haftada işte bundan bir önceki videoda bahsetmiştim. altı arkadaş, dün itibariyle yedi arkadaşa çıktı bu sayı. Ee, arkadaşla konuşuyoruz. İş şartlarını söylüyoruz. Çalışma koşullarını söylüyoruz. Arkadaş tamam diyor. Ben diyor bu işe razıyım. Tamam diyorum. Eğer okeysen işverene C V atayım. İşverene C V atıyorum. İşte şöyle olur, böyle olur ki yazdığım yazıları gerçekten de gösterebilirim. Yazıyorum işte on numara arkadaş şöyle yapar bu işi. Bak C V'si böyle güzel, şöyle güzel ki işverene işi kabul ettirebileyim, kişiyi kabul ettirebileyim diye. Tamam diyor. Sonra dönüp arkadaşa diyorum ki işveren tamam dedi. Yine bir sürü soru soruyor. Dönüp bir daha işvereni arıyorum. Ya diyorum böyle böyle olur mu? Şöyle şöyle olur mu? Ona da tamam diyor. Dönüp arkadaşa diyorum ki böyle böyle ki dün en son bu konuşmayı yapmadan önce, yani işverenle görüşmeden önce arkadaşa dedim ki bak dostum şartlar bunlar. Cayma falan olmaz değil mi? Bak sonra mahcup oluyorum ya. Ya aynı işverene üç tane adam gönderdik. Üçü de son anda cayar mı ya? Yani cevap vermiyor. Ya cevap vermiyor ya. Ya şunu söylese, dese ki abi ben biraz düşünmek istiyorum. Ben de işverene diyeceğim ki arkadaş biraz düşünmek istiyor. Ya da işverene C V'yi göndermeyeceğim. Ee, arkadaş düşünecek, taşınacak. Sonra işverene diyeceğim ki bak böyle bir arkadaş var. Yani saatlerce uğraşıyorsun. Gün sonunda adam dönüp sana cevap bile vermiyor. Cevap bile vermiyor ya. O yüzden empati yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Yani bir tanesi dün şey yazmış. Bu iş çocuk oyuncağı mı? Hayır, çocuk oyuncağı değil zaten. Çocuk oyuncağına döndüğü için tepki gösteriyorum ben. Evet, çocuk oyuncağı değil bu iş. Ben iş yapmaya çalışıyorum. Para kazanmam lazım. Bir şekilde hayatımı devam ettirmeye çalışıyorum. E bu işi de düzgünce işte kimseyi kırmadan, kimseyi üzmeden yapmaya çalışıyorum. Ama dönüp baktığında gün sonunda maalesef öyle olmuyor. O yüzden web sitesindeki sistemi değiştirdim. Buradan anlatayım.
Ee, ki bu işi ben böyle basamak basamak yapacaktım. Hatta işte I T uzmanı arkadaşla konuşurken bu işi toplamda kaç günde bitirirsin diye sorduğumda bana şey demişti. Ortalama on gün sürer falan demişti. Tamam dedim ben de, hani on günlük sürede hani bakarız deneriz falan ama dün böyle cinlerim tepeme çıktı. Yani yine mi ya dedim. Ya arkadaş bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Yani ya gideceksindir gitmeyeceksindir, bunu sen biliyorsundur ya da bakarsın şartlara. Kimi kardeşim diyor abi bu bana fazla diyor. Ya da bu iş bana uygun değil diyor. Başka iş bakalım. Söylüyor, dürüstçe söylüyor bunu. Ben de ne hayır zorla o işe gideceksin mi diyorum. Demiyorum. Anlatıyorum. Hatta beni arayıp işe gitmek isteyip benim reddettiğim bir sürü arkadaş da oldu. Sarp Bey yazar muhtemelen videoyu izlerse. Kaç kere aradı adam ya. İşle ilgili. Ben de dedim ki abi içime sinmeden senin işini almak istemiyorum. Kütahya'dan gelen bir psikologumuz vardı. Keza aynı şekilde. Ahmet keza aynı şekilde. Mehmet keza aynı şekilde. Yani ben zaten kendim de sizinle birlikte tartıp ölçüp biçerken bu şekilde olduğu zaman benim cinlerim tepeme çıkıyor. Çünkü emek harcıyorum kardeşim ben. Zaman ayırıyorum ya. Niye burada cebelleşiyorum ki? Gider ailemle zaman geçiririm. Gider başka bir şeyler yaparım. Başka işlere yoğunlaşırım. Her neyse arkadaşlar bakın şimdi sistemde bazı değişiklikler yaptım. Kiminiz kabul eder, kiminiz kabul etmez, kiminiz küser, kiminiz kızar. O sizin şahsi tercihiniz. Yapılan değişikliği söylüyorum. Bugün sisteme ne yapıyordunuz? on iki buçuk euroya üye oluyordunuz ve bunun karşılığında dokuz farklı dilde C V oluşturabiliyordunuz. Sistemin temelde amacı buydu zaten. İnsanların daha ucuza profesyonel C V almasını sağlamak. Bunun yanına biz ne ekledik? Motivasyon mektubu ekledik, niyet mektubu ekledik, iş başvuru maili ekledik, mülakat ekledik. Ee, ondan sonra işte denklik paketlerimizi falan koyduk. Her neyse. Bütün bunları on iki buçuk euroya alabiliyordunuz. Sonra döndük dedik ki bir de iş başvurularını da burada yayınlayalım. Bu on iki buçuk euro veren arkadaşlar aynı zamanda iş başvurularını görüp iş başvurularına başvuru yapabilsinler. Biz de onun üzerinden ilerleyelim dedik ama suyu çıktı. Suistimal edilmeye başlandı. Ben de döndüm dedim ki yine on iki buçuk euroya C V oluşturabilsinler, niyet mektubu oluşturabilsinler, motivasyon yazısı oluşturabilsinler. Sistemin diğerlerinden tamamından faydalanabilsinler ama iş ilanlarını da görebilsinler. Burada da bir problemimiz yok. Yani baksın iş ilanını görsün, inceleyebilsin. Ama başvuru yapmak istiyorsa bunun için iki yüz elli euroluk bir depozito yatırsın. O depozito yatırınca tek seferde bütün ilanlar için ilanları görebilsin. Ama haybeye başvuru yapmasın ya. İlanı okumamış adam başvuru yapıyor. Ben de tutup sonra o mesai harcıyorum. on beş yirmi dakika konuşuyorum. Şöyle oldu, böyle oldu. Abi ilanı okumadın mı? E başvuru yaptım. İlanda aşçı yazıyor. Adam şoför başvuru yapmış. İlanda şoför yazıyor. Adam aşçı başvuru yapmış. Ben de diyorum ki başvuru yapmadan önce bir bedel ödenirse bu daha çok kıymete biner. Daha değerli olur. En azından bir iş ilanında elli tane başvuru olmaz. on tane başvuru olur ve ben o on başvuruyla ilgilenirim en azından. O on başvuruyla işveren ilgilenir. Adamın İlanın altında yirmi beş tane otuz tane C V var. Hepsinde olumsuz, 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 olumsuz yazıyor. Niye? Çünkü işle ilgili, ilanla ilgili hiçbir okuma yapmamış arkadaşlarım başvuru yapmışlar. Çoğunun C V'si boş ya da işle alakası yok ya da deneyimi yok. Orada iş ilanında kişinin, işverenin ne istediği zaten açık ve net bir şekilde yazıyor. Döndük dedik ki iki yüz elli euro bir depozito alalım. İlanı, o iki yüz elli depozitoyu ödeyen arkadaşlarım ilana başvuru yapabilsinler. Bu ne demek oluyor? Ben bu ilana başvuru yapıyorum. Kabul edilmem durumunda ben bu işe gitmeyi kabul ediyorum anlamına geliyor. Ben de dönüp hem ona hem işverene iletişim kurduğum zaman kişi olur da ben vazgeçtim, keyfi vazgeçtim derse dönüp diyeceğim kardeşim bir dakika ya. Ben emek harcıyorum, zaman harcıyorum. Ya zaman bugün satın alamayacağımız en kıymetli, en değerli şey ve sen benim en değerli, en kıymetli şeyimi çalıyorsun benden ve karşılıksız çalıyorsun bunu. Ben de buna müsaade etmek istemiyorum açıkçası. O yüzden küsen arkadaşlar oldu, sitem eden arkadaşlar oldu. İşte hocam biri için ya arkadaş kurban olayım ne olur kendinizi biraz benim yerime koyun. Yani gerçekten bir şeyleri iyi yapmaya çalışırken e, zarar görmeye başladım. Bu da benim hiç hoşuma gitmiyor. Ki yine söylüyorum, bugün bu işi hiç yapmaya da bilirim. Ya lanet girsin derim. Kaç kişi iki yüz elli euro vermiş? on beş kişi. Alın kardeşim paralarınızı. Benden buraya kadar der. Gider başka iş yaparım. Döner satarım, tost satarım, hamburger satarım, falafel satarım. Çok severim. O şekilde. Yani o nedenle ilana başvuru yapmak isteyen arkadaşlar iki yüz elli euro para. Bu para yanmıyor arkadaşlar. Yani ilana başvurdunuz, iş kabul edilmedi, işveren sizi kabul etmedi. Vay efendim işveren seni nasıl kabul etmedi deyip yakmıyoruz biz bu parayı. Bu para yine sadece işin, nasıl diyeyim ben size, böyle e, be, hani ha, beleş oraya yerleş modu oldu. Anlatabiliyor muyum? O şekilde değil. Bu parayı bir yılın sonunda isterseniz bizden geri alabiliyorsunuz. Baktık ki hiçbir işverenle uyuşmadı. Olmadı, işveren sizi kabul etmiyor. C V'niz zayıf. Bir şekilde teklif gelmedi. Bir şekilde işverenden olumlu dönüş alamazsanız ben diyorum kardeşim para benim değil. Para zaten senin. iki yüz elli euro almışım. iki yüz elli euro iade ediyorum. Burada benim bir zararım da yok. Euro olduğu gibi hesapta euro duruyor zaten. Duracak. Sonrasında eurosunu alacak. Benim bir kaybım da yok yani. O nedenle bu benim için bir risk değil. Tam tersine bu işi güvence altına alma şekli. Bir de V I P hizmetten bahsetmiştim arkadaşlar size. Kişiye özel iş aramakla ilgili ki bununla ilgili çok ciddi çaba da sarf ettik. Bunda da aynı şey. Adam bin euro verecek. Ben ona iş arayacağım. İş şartlarını sunacağım. Söyleyeceğim, anlatacağım. Diyeceğim ki bak iş şartları bu. Bu işe gitmek ister misin? Evet abi gitmek istiyorum derse işverenle görüştüreceğim. İşveren kabul ederse problem yok. Geri kalan danışmanlık ücretini zaten ödeyecek. İş, bu bin euro da o danışmanlık ücretinden düşecek zaten. iki yüz elli euro için de aynı şey geçerli. beş bin euroya anlaştıysan sen dört bin yedi yüz elli euro ödeyeceksin. O iki yüz elli euroyu bize hediye etmeyeceksin yani. bin euro için de keza öyle. altı bin euroya anlaştıysan o bin euroya düşeceğiz. Geri kalan ödemen beş bin euro olacak zaten.
O bin euro için de aynı şey geçerli. Diyelim ki biz bir yıl içerisinde sana söz, yani söz verdiğimiz işi bulamadık ki V I P hizmete gerçekten herkesi kabul etmeyeceğim. Yani bugün ortaokul mezunuyum, denkliğim yok, şuyum yok, buyum yok diyen adama zaten ben iş bulamam. Yani bulamadığım bir adama da V I P hizmet vermek o kadar mantıklı değil. Sadece onlara özel şöyle bir uygulama olacak. V I P hizmet alan arkadaşlara bir telefon numarası vereceğiz onlara. Onlara özel bir telefon numarası olacak. O WhatsApp hattından V I P hizmet alan arkadaşlar istedikleri zaman ulaşabilecekler. Daha hızlı iletişim kurabilecekler. Daha çabuk dönüş alabilecekler. Onlara böyle bir hizmet sağlamayı düşünüyorum. Sonuçta adam bir hizmet almış. Ona bu konuda kolaylık sağlamak istiyorum. En azından fikir alışverişlerimizi, işverenden gelen dönütleri ya da e, işte görüşmemiz gereken konuları daha hızlı görüşebiliriz diye o yöntemi tercih edeceğim. Yoksa mailleşebilirim ama maili görmüyor, geç cevap veriyor. O yüzden V I P hizmet alan arkadaşlara da bir telefon numarasıyla daha kolay, daha hızlı destek verebileceğimi düşünüyorum. Bu işin de daha sağlıklı ilerleyebileceğini düşünüyorum. İlerleyebildiği yere kadar dediğim gibi yani ömrüm boyunca bu işten ekmek kazanmadım. Ömrümün sonuna kadar da bu işten ekmek kazanmak gibi derdim, niyetim yok. Yapabildiğim yere kadar yaparım. Yapamadığım yerde hani gemileri yakmak gerekiyorsa da yakarım. Kimin ne alacağı varsa da veririm. Konuyu da böyle kapatırım. Ne benim kimseden alacağım ne de kimsenin benden alacağı kalmamış olur. Böylece dönüp başka iş yaparım. Başka işler yaptım bugüne kadar. Bu şekilde. Kızanınız, küseniniz varsa bir şey diyemem. Empati kurmanızı rica ediyorum. Bu bir iş. Ben burada oyun oynamıyorum. Elimden geldiğince de birçok insana destek vermeye çalıştım. Bundan sonra da vermeye çalışacağım. Hakkınızda hayırlısı olmasını diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgi güçtür demeyi unutmayın.